Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk videoyu özellikle motivasyon üzerine çekmek istedim. Çünkü günümüzde hemen hemen hepimizin dilinde motivasyonum yok, motivasyonum bitti, motivasyonum kalmadı cümleleri geçiyor değil mi? Yani zihnimizde hepimizin bu var. O yüzden bu konu hakkında birazcık daha böyle size detaylı bilgi vermek istedim. Belki motivasyona bakış açınızı değiştirerek bu motivasyonum yok kavramından tamamen uzaklaşabilirsiniz. Önce Türkçesinden kısaca bahsedelim. Türkçesi, motivasyonun Türkçesi güdülenme demek. Güdülenme de bir şeyi yapma isteği ya da bir şeyi yapmak için harekete geçme isteği diyebiliriz. Dolayısıyla hepimizin aklında şu vardır, yani şu cümleleri hepimiz kurmuşuzdur. İşte ay canım hiçbir şey yapmak istemiyor, şunu yapmam lazım ama elim kolum kalkmıyor, aman sonra yaparım, işte hiç yapasım yok. Yani hepimizin yapması gereken bir şey var ama yapasımız yok. Bir de işin ilginci, yapmak için o yapma isteğinin gelmesini bekliyoruz. Yani aslında motivasyonu biz üçüncü bir kişi ilan etmişiz. Sorumluluğu ona yüklüyoruz. Diyoruz ki sen gel, bu benim iradem olsun. Bedenim iradem olsun. Sen gel, işte sen geldiğin zaman ben işi hallederim. Ama sen gelmezsen ben işi halletmem. Dolayısıyla sorumluluk sende. Yani ben burada yapmam gereken eylemin sorumluluğunu almıyorum. İşte bu noktada aslında biz şunu fark etmeliyiz. Motivasyonu biz günahkeçisi ilan ediyoruz. Yani o kelimeye çok fazla anlam yüklüyoruz. Kendi irademizden bağımsızlaşıyoruz. On, yani ona sorumluluk yüklemiyoruz. Diyoruz ki tamam hani sen yapmadın. Ya da sen yaptın aferin, sen yapmadın tüh tüh vah vah yapıyoruz. İşte bu durumda bizim amacımız aslında ne? İçten içe vicdanımızı rahatlatmak. Ama bir düşünelim. Yani aslında gerçekten vicdanımız rahatlıyor mu? Böyle geçmişte yaşadığınız bu tarz cümleleri anımsadığınız anlara gidin. Gerçekten vicdanınız rahatlıyor mu? Ya motivasyonum yok, yapasım yok, yapmadım. Ama yapmadığın için için içini yiyor. Yani onu suçlasan bile için içini yiyor. Vicdanın çok da rahatlamıyor. Suçu ona atmış oluyorsun sadece. Çok kısa bir örnek vermek istiyorum size. E, kitap okumak eylemi hepimizin hayatında olması gerektiğini düşündüğüm bir eylem ve günlük hayatın içine çok fazla uyarlanabilir bir alışkanlık olduğu için bundan bahsetmek istedim. Bu örneği vermek istedim. Basit bir eylem değil mi? İşte kitap okurken ne yapıyorsun? E, kitabı alıyorsun, kapağını açıyorsun, değil mi? Önce dokunuyorsun, bakıyorsun, kapağını açıyorsun, işte sayfaları çeviriyorsun, kaldığın yerden ayracını çıkartıp okumaya devam ediyorsun.
İşte bu alışkanlığın ya da bu davranışın başlamasının küçük bir adımı var. En önemli şey işte o küçük adım. İlk adım çok önemlidir. Yani biz şunu yapacağız. Sorumluluğu motivasyon kavramına yüklemek yerine başlangıç için ilk adıma odaklanacağız ve süreçte neler yapabildiğimize bakacağız. Aslında sahip olduğumuz ve gerçekleştirdiğimiz bütün alışkanlıklar ve davranışlar böyle adımlardan oluşuyor. İşte bu yüzden de sizin o davranışa sizi yönlendiren ilk adımı ya da yapmadığınız bir davranışsa sizi yönlendirecek ilk adımı tespit etmeniz gerekiyor. Bu kastettiğim ilk adım böyle devasa, önemli bir şey değil. Gerçekten mikro bir adımdan bahsediyorum. Küçücük bir davranış bile o zincirin ilk halkasını oluşturuyor. Dolayısıyla devamı gelmeye başlıyor. Eskiden motivasyon duygusu yerine sorumluluk alma duygusu vardı. Şunu çok fazla duymamışsınızdır eski insanlardan. Motivasyonum yok, aman işte gaza gelmem lazım vesaire. Hayır. Eskiden sorumluluğumuzu daha fazla alıyorduk. Bir davranışın, bir işleyişin, bir işin sorumluluğu bize aitti. Üçüncü bir şahısa ben bunu yüklemiyordum. İşte bu sorumluluk alma duygusu önemli olan ve en önemli şey ise başlangıç için ilk adım. Birinci adım çok önemli. Kitap örneğini verdim size. Bu hayatın içinden çok küçük bir örnek. Tabii ki ulaşmak istediğiniz hedef büyüdükçe adım sayısı artacak. Dolayısıyla daha fazla çaba sarf etmeniz gerekecek. Bu şu demek değil, İlk adımı attın, huu, her şey halloluyor falan değil. Mesela Edison'u ele alalım değil mi? Bir sürü bilim insanı var ama Edison hepimizin duyduğu biridir. Adam ampulü bulmadan önce en az bin tane başarısız e, deney yapmış. Ama şunu dememiş, ay ben çok bunaldım aman yapmayayım ya kalsın artık olmayacak. Bunu demiş olsa adam zaten biz şu anda evimizde değil mi ampulleri çok fazla yakıyor olmazdık yani, bir düşünün mantık olarak. Dünya üzerindeki bütün başarılı insanlar, sadece bilim insanlarını kastetmiyorum. Başarılı insanların ortak noktası, belki de tek ortak noktası şudur ki sorumluluğu kendi alanlar. Motivasyona sorumluluk yüklemeyenlerdir. Kimden bahsediyor olursanız olun, eğer alanında başarılı bir insansa o alana dair sorumluluğu almıştır, ilk adımı atmıştır ve adımlarını ona bağlayarak atmaya devam etmiştir. O yüzden e, lütfen ama lütfen siz bir e, hedefiniz varsa, bir hayaliniz varsa ve bunu hedefe çevirmeye çalışıyorsanız, bunu gerçekleştirmeye çalışıyorsanız o zaman yapacağınız şey o hayaliniz için, o hedefiniz için atılması gereken adımların sorumluluğunu kendiniz almanız, iradenizle almanız. Bu gerçekten en önemli nokta. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi e, motivasyon kavramına dönecek olursak, hani bir şey yapma isteğimiz ya o bizim. Biz yedi yirmi dört her şeyi yapmak istiyor olmayabiliriz. Zaten olamayız. Bu çok mantıklı değil. Hani bu e, yedi yirmi dört üzgün olan bir insan nasıl garip geliyorsa kulağa, yedi yirmi dört mutlu olan bir insan da garip geliyordur. yedi yirmi dört Her şeyi yapmayı isteyen, aşırı motive olmuş biri de bize garip geliyordur. Yani bu mantıklı değil. Biz değişken varlıklarız. Hayat canlı bir varlık. Eşinle ettiğin kavga, işte ne bileyim akşam sofraya koyacak yemeğin yoksa, kötü bir haber aldıysan, bu deprem haberleri hepimizi ne kadar etkiledi hani yakından biliyoruz. İşte regl dönemindeysen, sancıların, ağrıların varsa, hormonların değişmesi, hamileysen vesaire. Yani hayat o kadar canlı bir döngü ve değişken bir döngü ki bizim bir şeyi başarmak için, hedefimize ulaşmak için sürekli motive olmayı bekliyor olmamız çok saçma. Bu saçmalıktan yola çıkarak o zaman ne yapacağız biz? Eğer o an gaza gelmiş hissetmiyorsak, hadi ya hadi İrem yaparsın falan modunda değilsek bile ne yapmalıyız? Ya evet sen bunu yapmalısın, bunu yapman gerekiyor. E, o zaman kalk, üşenme, bir adım da olsa o iş için bugün adımını at. Bazı günler on adım atarsın, bazı günler bir adım atarsın, bazı günler yüz adım atarsın. Ama işini yapmak için, o işi gerçekleştirmek için, hedefine ulaşmak için bunu yapmak, adım adım ilerlemek gerçekten seni sonuca ulaştıracaktır. Biraz böyle tekerleme gibi konuşuyor olabilirim. E, diğer bir konu da şu. Motivasyon hissetmiyorsanız kendinizde, yani hiçbir şey yapma hissi yoksa sizde, bunun sebebi biyolojik de olabilir. O yüzden uzmanlardan yardım almaya korkmayın. Sadece biyolojik değil, psikolojik de olabilir. Yani hem fizyolojik hem psikolojik açıdan uzmanlara danışabilirsiniz. Kan tahlillerinizi yaptırabilirsiniz. Basit bir B on iki eksikliği ya da alt sınıra yaklaşmış olması bile sizin e, o gün içinde motivasyonunuzu çok fazla düşürüyor olabilir. E, şunda dipnot düşeceğim. Özellikle İstanbul'da yaşayanlarınız için e, bu çok aynı fikirdeyim yani sizinle. Evet, İstanbul'da devlet hastanesinde yer bulmak çok zor. Aile hekimleri zaten B on iki, D vitamini gibi gerekli mineralleri artık ölçmemeye başladı, vitaminleri ölçmemeye başladı. Ee, özel sağlık sigortası zaten belli bir kesimin üstündekiler yaptırabiliyor, ciddi paralara dönüyor. Ee, biliyorum, bunu farkındayım ama hani bunu çözmek için neler yapabiliriz ya da araştırabiliriz. Bedenimizdeki belirtileri takip edebiliriz. Belki o anlamda biraz daha dengeli beslenerek o açığı kapatmaya çalışabiliriz. Biyolojik anlamda bu. Bununla alakalı, dengeli beslenmeyle alakalı ileride videolar zaten çekeceğim. E, psikolojik olarak da bir psikolojik danışmanla konuşmak, eğer maddi imkanınız varsa size yardımcı olabilir. Ama maddi imkanınız yoksa hiç önemli değil. Bol bol kitap okuyarak, o alanda araştırmalar yaparak, makaleler okuyarak, uzmanları videolardan izleyerek gerçekten kendinize çok fayda sağlayabilirsiniz. O yüzden motivasyonum yok deyip tekrar ediyorum, sorumluluğu o üçüncü varlığa atmak yerine bunu çözmek için neler yapabilirim? Bunu sorgulayabiliriz.
Şimdi, şimdi konuyu toparlamak gerekirse özet olarak motivasyon bizim hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak bir araç değil. Hedeflerimize ulaşmak için harekete geçtiğimizde, adım attığımızda ve süreç boyunca hissettiğimiz bir duygu. Bunda neyi kastediyorum? Sevmediğiniz bir işi yapsanız bile süreç içerisinde iyi yaptığınızda kendinizi iyi hissetmeye başlarsınız. İşte bu iyi hissetme hali zaten motivasyonun ta kendisi. Adımını attın, bir şeyler başarmaya başladın ve bu seni motive etmeye başladı. Bu. Yani motive oldun, başladın değil, başladın, süreçte motive oldun. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani aramızda sevmediği bir işi yapıp motive olan kaç kişi var Allah aşkına? Çoğumuz, değil mi yani toplum olarak zaten böyle bir durumdayız. Çoğumuz mecbur olduğu için para kazanmak için bir iş yapıyor. Ama bunu yapıyor. Tek motivasyonumuz para mı? Hani motivasyon iyi bir şeydi o zaman? Kendimizi kötü hissederek gidiyoruz diyelim ki işe. Ama ne yapıyoruz? O işi sevmesek bile elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İyi bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey o süreçte bizi motive etmeye başlıyor. Ya ben bunu iyi yapıyorum. Tamam, sevmiyor olabilirim ama ben bunu evet iyi yapıyorum. İşte o his, iyi hissetme hali motivasyon dediğimiz şey. O yüzden e, işin özü şu ki motivasyon sizi yönetmesin, sizin patronunuz olmasın, motivasyon size emir vermesin. Siz motivasyonunuzu yönetin, siz onun patronu olun, siz ona emir verin ve kendi sorumluluğunuzu kendiniz alın. Gelişmek isteyen herkese. Şu ana kadar dinlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım size faydalı bilgiler sunmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şu ana kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer şu ana kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve kendi sorumluluğunuzu kendiniz alın.